Hoke. Mavat verin girama. Kette Yotsuki, Magiri Yotsuki, Start. 1, 2, 3, 4.
Tabii sert de vurması lazım ama son anda kontrol etmesi lazım. Bu zor. Sert soru. Ama sakatlamadan 3 puan.
Bir yandan depremin ardından dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi ülkemizin yaralarının sarılması için Almanya'da da Türk toplumuyla eşgüdüm içinde yardım faaliyetlerinin sürdürülmesinde çaba harcadık, harcamaya da devam ediyoruz. Elbette ki acımız hala taze ve depremzede vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının giderilmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün Cumhuriyetimizin kurucusunu dava arkadaşlarıyla birlikte bağımsızlık ateşini yakarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatıp yöneten ve bizlere Cumhuriyetimizi miras bırakan atamızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında, 2023 yılında bu yıl vesilesiyle de söylemek istiyorum ki devletimizin ilelebet payidar kalması ve hep ileri gitmesi için hem vatandaşlık ve hem de meslekimizin bilinciyle Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalarak ülkemiz ve milletimiz için sonuna kadar çalışmaya devam edeceğiz. Bugünün diğer bir önemi spor bayramı olması elbette. Ne diyoruz? Atatürk'ü anma, gençlik ve spor bayramı. Esasen spor bizim kadim atalarımızdan bu yana Orta Asya'daki göçebe Türk topluluklarından günümüze kadar Türk milletinin kültürünü, medeniyetini oluşturan önemli bir unsur olmuştur. Günümüzün revaçta olan spor branşlarından binicilik, okçuluk, güreş gibi sporların kökünü Orta Asya'daki Türk topluluklarında ve tarihsel süreç içerisinde tüm Türk devletlerinde görebiliyoruz. Bu sporları bu yüzden atasporu olarak adlandırıyoruz. Ama elbette ki artık günümüzde o kadar çok spor dalı var ki bunların hepsini atasporumuz diyelim ya da demeyelim, bunların hepsini yapmak, bunların hepsinde aktif olmak bence fiziksel hareketten fazlasını oluşturuyor. Neden? Spor aynı zamanda disiplin, azim, inanç, sosyallik, işbirliği, rekabet demek. Adalet duygusunu ve hoşgörünüzü perçinler, geliştirir, pekiştirir spor. Dolayısıyla toplumca spor yapmaya meyletmek, spor yapmak, sağlıklı, dingin, disiplinli, dayanışma duygusu gelişmiş, enerjisi yüksek ve üretken bir millet olmak için gereklidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.